Bu adam küçük oğluyla birlikte bir kasinoya gelmişti. Aniden çocuk yerdeki kırmızı bir pulu aldı. Baba oğlunun sadece oyunculuk yaptığını düşündü. Bu yüzden pek önemsemedi. Ancak rulet döndüğünde sonuç kırmızı geldi. Tıpkı çocuğun yerden aldığı pulun rengi gibi. Adamın gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Bunun bir tesadüf olmayabileceğini düşünerek denemek istedi. Ağzına biri kırmızı, biri siyah iki pul koydu ve oğlundan bir sonraki rengin hangisi olacağını seçmesini istedi. Çocuk siyah pulu gösterdi. Rulet tekrar döndü ve sonuç yine siyah geldi. Adam artık çok heyecanlanmıştı. Belki de oğlu bir uğur getireniydi. Belki de milyoner olmak üzereydi. Aynı şeyi tekrar yaptı ve çocuğun seçmesine izin verdi. Bu kez çocuk kırmızıyı seçti. Adam tam bir özgüvenle tüm kazancını kırmızıya yatırdı. Tam o sırada karısı aradı. Fakat adam aramayı görmezden gelip dönen rulete odaklandı. Rulet yavaşladı ve sonunda yine kırmızıda durdu. Adam sevinçle ayağa fırladı. bir milyonu on milyona dönüşmüştü. Tüm kasino alkışlarla inledi. Çalışanlar ve diğer kumarbazlar onu tebrik etti. Fakat krupiye şaşkın bir ifadeyle "Efendim, siz kazanmadınız" dedi. Adam hızla kırmızı bölgeyi işaret etti. Fakat orada hiçbir şey yoktu. Pulu ortadan kaybolmuştu. Öfkeyle bağırarak pulunun nereye gittiğini sordu. Onu kırmızıya koyduğundan emindi. Krupiye sakince yanlış hatırlıyor olabileceğini söyledi. Adam kasinoyu hile yapmakla suçladı. Bunun üzerine personel güvenlik kamerası görüntülerini açtı ve gerçek ortaya çıktı. Karısı aradığında adam yanlışlıkla pulunu kırmızıya değil siyaha koymuştu. Bir anda her şey bitmişti. Saniyeler önce milyoner olmak üzereyken şimdi tamamen iflas etmişti.